Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Bağlar'da, Bağlar İstinye'de Türüt Fırın'dayız. Çok sevdiğim değerli Mehmet Türüt abimizin fırınındayız, iş yerindeyiz, oğlunun iş yerindeyiz. Yanımızda oğlu var. Önce bir tanıyalım. Evet, selamünaleyküm.
Evet, merhaba Miraç abi.
Nasılsın?
Sağ olun Miraç abi, siz nasılsınız?
Siz de sağ olun. Şöyle kameraya doğru geliyorsun.
Evet.
Evet, bir tanıyalım sizi önce.
Evet Miraç abi.
Biraz ses.
Ben Furkan, Mehmet Türüt'ün oğluyum.
Evet.
Bir çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Sağ olasın Miraç abi. Fırınımızla uğraşıyoruz. Fırın ekmek yapıyoruz, pasta yapıyoruz. Çeşitlerimiz çok oluyor. Çocukluğum 6-7 yaşından beri bu işi yapıyoruz.
Hı.
Öyle devam ediyor işte işlerimiz. Şükürler olsun. Birinci şubemiz var. Bir de ikinci şubemiz de var.
Nerede?
Çengelköy'de karşıda.
Kim oraya bakıyor?
Zaman zaman babam gidip bakıyor. Amcam var.
Evet.
Beraber işletiyorlar işte.
Güzel.
Evet.
Baba mesleğini kaptın yani.
Evet, babam mesleğine devam.
Evet.
Miraç abi.
Bir çocuk var. Kız erkek.
Evet, kız. O da 20 günlük oldu.
Maşallah.
Evet.
Allah amana babalı büyüsün.
Sağ olasın Miraç abi.
Nasıl evlilik yaptınız?
İyi.
Sevdalıkla mı? Önce soralım sana. Ondan sonra <laughs>
Evet. <laughs> Evet Miraç abi. Yani 2-3 yıl konuştuk.
Sevdalık mı yaptın? Oo.
Tabii aramızda tabii. Şimdiki zaman öyle Miraç abi.
Evet.
Eskiden hiç göstermezdiler kimseye.
Yoktu.
Kızı mesela göstermezler erkeğe yani. Ama şimdiki zaman çok farklı yani.
Evet. Hanım kimlerden?
Artık hanım Samsunlu.
Samsun. İyi, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Evet, Samsunlu Ladikli. Evet, sağ olasın.
Baktım ki böyle yakışıklı uşağı yani seviyorlar.
Evet.
Belki hiç böyle zorlama yok değil mi?
Yok yok, şükürler olsun.
<laughs> İşi gücü yerinde, akıllı.
Her şey, evet, her şey isteyerek oldu.
Evet.
Yani
Pekala, nerede doğdun?
Rize'de Miraç abi.
Rize'de. Nerede?
Rize'de Rize Merkez Portakal Mahallesi'nde doğdum ben.
Mahallesinde.
Orada doğdum ama evimiz vardı orada ama zaman zaman köyümüze çıkıp geziyorduk.
Şey olarak Ambarlık'ta, Ambarlık olarak geçiyor.
Köyümüze. Aha. Evet, Ambarlık. Evet, Ambarlık köyünde.
Ambarlık. Gidiyorsun değil mi arkadaşlar?
Aha, gidiyorum. Zaman zaman gidiyoruz. Tabii bizim işte zaman olmuyor ama yani 2 yılda bir gidiyoruz yani memleketimize, geziyoruz yani.
Evet. Evet.
Evet, biliyorsun Miraç abi memleket özleniyor yani.
Evet. Kaç çocuk var? Ya pardon, kaç çocuk değil, kaç kardeşsiniz?
Evet. Üç kardeşiz. Büyüğümüz ablamız var.
Evet.
Abim var. Abimle ben tabii evet, iki erkek bir kız.
İki erkek, bir kız. Evet.
İş yeri beraber işletiyoruz yani.
Pekala, çeşitler çok var maşallah.
Evet. <laughs> Evet.
Örneğin pasta çeşitleri, kameraman arkadaşım böyle çekiyorsun bu tarafa doğru.
Evet, evet.
Evet, şöyle gelelim ileriye doğru. Evet, bu çeşitler neler oluyor bunlar?
Evet. O kekler Miraç abi.
Kekler oluyor.
Fındık fıstıklı yapılıyor.
Evet,
Evet, çatallarımız var.
çatallar.
Elmalı kurabiyemiz var.
Böyle düğünlerde de değil mi?
Evet. Tabii tabii. Düğünlerde yani toptan da alınıyor yani.
Evet.
Verebiliyoruz yani dışarıya.
Toptan o şekilde.
Evet.
İş yeri adresimiz neresi?
Yeniköy Bağlar mevki Bağlar Caddesi.
Evet. Bağlar.
Evet.
Hemen orada değerli izleyiciler Türüt fırını gördüğünüz zaman her çeşidi bulabilirsiniz.
Evet.
Ekmeğin her çeşidi. Çok çeşitler var.
Evet.
Şöyle kameraman kardeşimiz gelsin.
Evet.
Az önce dikkatimi çekti.
Evet.
Bunlar abi kahvaltı
Bunlar kahvaltıda oluyor Miraç abi. Peynirli, sade, sosisli.
peynirli sade. Evet, bunları zaten siz mi yaptınız?
Evet, evet, evet.
Yani pek
Hepsi kendi ürünümüz.
<laughs> çok çok görmedim.
Hepsi kendi ürünümüz. Evet, evet.
Şöyle peynir içerisinde değil mi?
Yok, bu sade olan, peynirlisi kalın.
Ha, demin değerli izleyiciler az önce peynirli olanı vardı.
Evet. Evet.
Onu size göstermek açısından bu sade olanı çok leziz.
Evet.
Kalitelerimiz var.
Galetelerimiz var, büyük simitlerimiz var.
Simitler böyle büyük. Tamam. Bir hafta yeter yani, anlıyor musun?
<laughs>
Böyle <laughs> evet, ekmek çeşitleri.
Evet, çavdarlı ekmeklerimiz var.
Çavdarlı.
Çeşitlerimiz var yani Miraç abi.
Bak çavdar ekmekler var. Türüt fırında yok yok yani.
Evet.
Her şey var. Ekmek dersen hem kendimiz basından bu evet Trabzon ekmeği de var değil mi?
Sarı ekmek o. Bu sarı buğdayına yapılan bir ekmeğimiz. Evet. Var var. Trabzon'da var. Şu an çıkacak taze.
Trabzon ekmeği evet, orada.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir tane çavdar.
Evet, değerli izleyiciler, şöyle bu tarafa doğru bu arada ne söylemek istersin izleyenlere, seni tanıyan eşe, dosta, dünyanın her yerinde?
Evet Miraç abi. Oturuyorum abi. Miraç abi yani eşe dosta bizden çok çok selamlar söylüyoruz. Sizin sayenizde hani yani böyle bir şey yok yani Miraç abi.
Evet. Miraç TV izliyorsun değil mi?
Hani evet izliyoruz, izlemez olur mu Miraç TV, sizi takip ediyoruz. Olsun sosyal medyada olsun, her yerde televizyonlarda olsun takip ediyoruz sizi yani.
Evet.
Ama sizin en güzel yaptığınız şey bu yani. Çünkü bak bunlar bir anı hani unutulmaz.
Evet.
Bir 5-10 sene sonra bile yani bunu izleyebilirsin yani görebilirsin sosyal medyada.
Doğru. 10 sene sonra 10 sene daha yaşlılık görüntü arşivlerde oluyor.
Evet. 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 Bunlar çok güzel bir şey yani. Bunu yani ilk defa hani yapılan bu şeyi gördük.
Evet.
Ama normalde kimse de görmedik yani bunu yani.
Evet.
Evet.
Evet, evet. Sağ olun. Biz de böyle bir hizmet.
O yüzden sizi tebrik ediyorum bu işten.
Sağ olasın.
Yani güzel.
Şairlik var mı? Şairlik.
Şairlik yok ama yani tabii yer ve zaman olduğu zaman bir şeyler çıkıyor yani.
Evet, horon oynarsınız.
Horon oynarız evet.
Bu arada evet.
Horon kültürümüz bizim, geleneğimiz.
Evet, İsmail Türüt abimize de sevgiler gönderiyoruz.
Evet. Evet. Selam sevgiler olsun İmparator.
Zaten demiştik akraba bağımız var. Biz de Türklerden akrabayız.
Var. Var. Amcamız olur.
Yok.
Evet.
Bizde işte akrabalık bağımız var.
Ha, biliyorum.
Halamız Türütlere evli.
Evet. Evet.
Hep böyle kız almışık, vermişik. Yani zaten aynı yerin insanlarıyız. Ve de çok teşekkür ediyoruz.
Evet Miraç abi. Ben teşekkür ederim Miraç abi.
Değerli izleyiciler, eyvallah, yayını İstanbul Bağlar'da Türüt Fırın'dan Mehmet abimizin iş yerinden, oğlunun da iş yerinden gerçekleştirdik.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Herkese İstanbul'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Evet. Saygılar, sevgiler.
Kameraya şöyle bir yakışıklı sallayalım.
Evet.
Teşekkür ederiz. Yayına çıkabiliriz.
Sağ ol.